Komandolar Pençe Yıldırım Harekatı kapsamında geçen ay 27 teröristi etkisiz hale getirdi. Aralarında karargah olarak da kullanılan 163 mağarayı tahrip etti. 57 uzun ve 81 kısa menzilli silah ile bunlara ait binlerce mühimmatı ele geçirdi. Mehmetçiğin teröristlerin inlerine girdiği ve buralardaki aramalarına ait görüntüler de dikkat çekti. Milli Savunma Bakanlığı'ndan alınan bilgiye göre Irak'ın kuzeyindeki terör hedeflerine yönelik Nisan ayında eş zamanlı başlatılan Pençe Şimşek ve Pençe Yıldırım operasyonları kararlılıkla sürüyor. Metina ve Avaşin Basyan bölgelerinde devam eden operasyonlarda Mehmetçik, zorlu arazi koşullarına rağmen teröristler tarafından kullanılan mağaralara tek tek giriyor, bölgeyi teröristlerden temizliyor. Harekatın her safhası detaylı şekilde planlanıyor. Birçok kaynaktan elde edilen istihbarat bilgileri ışığında belirlenen bölgeler, yerli ve milli üretim insansız hava araçları tarafından en ince detayına kadar inceleniyor. İnsansız hava araçlarından aktarılan görüntülerin de yardımıyla teröristlerin muhtemel barınma alanları, yapılacak operasyonda helikopterlerin inme yerleri, uçak ve ateş destek vasıtaları ile vurulacak hedefler tek tek belirleniyor.